Bak bak oturuşu bile değişti. Bir kasılmalar, bir gerilmeler. Ulan ben yıllardır araba üretiyorum. Senin kadar abartıp göze sokmadım be. İsmi de bir şeye benzese. Tok. <laughs>
Ben aç değilim, tokum. <laughs> Kıskanmayın lan. Ortamlarda Almanya seni kıskanıyor diyorlardı da ciddiye almıyordum. Meğer ne kadar da haklılarmış ya. Kıskançlıktan ne yapacağını şaşırdın.
Ben mi seni kıskanıyormuşum? Hadi be oradan. Sen önce ekonomini düzelt öyle konuş.
Bak bel altı vuruyorsun, ayıp oluyor. Ondan sonra niye savaş çıktı? Çıkar tabii.
Kardeşim sen onları boş versen. Ben seni canı gönülden kutlarım, tebrik ederim.
Eyvallah kardeşim benim. Vallahi bizim bizden başka dostumuz yok ya. Öyle deme canim. Dost sayılırız, komşuyuz sonuçta. Dosta bak, ne zaman arkamı dönsem hainlik peşindesin. Böyle dost mu olur? Lütfen kişisel algılamayın. Fırsat bulduğumda değerlendiriyorum. Ben ne yapayım? Neyse ya, onu boş verin de bu Çin'i ne yapacağız? Kendine çeki düzen vermesi lazım. Olmuyor böyle. Olay ne? Saçma sapan uzaya roket fırlatıp duruyor. Nereye düşeceği belli değil. Ha düştü ha düşecek derken günlerce stres oluyoruz ya.
Aynen kardeşim, bu Japonlar hiç dikkatli değiller. Hastalık da bunlardan çıktıydı.
Japonlardan değil, Çinlilerden bahsediyoruz. Hastalık da Çin'den çıkmıştı zaten.
E ikisi de aynıdır.
E arkadaşlar, bu sefer neden toplandık? Bir sürü işim gücüm var. Vaktimi boş harcamayın benim. Beyefendinin iş güç dediği de savaş çıkartıp sağa sola saldırmak. Eline fırsat geçse buradaki herkesi bir kaşık suda boğarsın. Bana barış naraları atma burada. Fırsatım var zaten. Süper gücüm ben oğlum. İstersem her şeyi yapabilirim. Ama yapmıyorum. <laughs> Yavaş yap. Burada sessiz sakin oturduğuma bakma. Beni de çileden çıkartma.
Türkiye sen var ya bu hep fevri hareketlerin yüzünden kaybediyorsun. Adam üstü kapalı bir şekilde herkesi tehdit etti. Ama tek üstüne alınan sen oldun. Biraz sessiz dursan var ya ekonomin düzelecek aslında.
Ne yapayım? Yapım böyle. Kaypaklığa gelemiyorum. Kimse beni tehdit edemez. Emin misin? Yani tehdit eder ama bir şey yapamaz. Emin misin? Belki bir şey de yapar ama karşılığını alır. Bakınız, Amerika ile ne güzel seviyeli bir şekilde konuşuyorsunuz. Bana gelince hep asarım keserim tavırlarına giriyorsunuz canım. Olmuyor ama böyle. Yunanistan, şu an zaten çok gerginim. Hiç bulaşma. Vallahi bütün sinirimi senden çıkarırım.